Nefes alma düşün.
Atarım ben sana abi, merak etme.
Celal gibi lan.
Ben çekeceğim nasılsa ya, atarım ben. Bir tane Güney abi olimpiyat yolla, beş tane de
Sana haber vermeyeceğim oğlum çektiğim zaman.
Ya vallahi hile lan bu. Ukala çık hemen arkamda, arkamda ukala.
Biz boş yere yapıyoruz o zaman.
Besle beni. Besleyin beni. Konuşma lan Ahmet.
Adamın nasıl sıkıyor ya?
Al videoyu sen.
Videodayım oğlum.
Lan on vuruş atmış, ayıp bir şey lan.
Ya dalmayın oğlum, adamlar önümüze vurduk, dalmayın ya.
Geri çekil, geri çekil.
Geri çekil
Mustafa, geri çekil.
Ha?
Kırmızıdayım. Hileli öldü. Reste reste.
Salak mı neydi? Leşim bitti benim.
yüz on can var birinde.
Lan benim de
Gel. Böyle. Oğlum. Oğlum bak.
Hele şu kara hafız beni görmüyor. Bir tarıyor bir tarıyor.
Kapatan mı artık?
Şey yok onda. Uber yok galiba. Şey kol var onda, kol kol.
Oğlum beni dinleyin beni. Adamın bir iki tanesi ortada öldü mü kimse dalmasın. Baselerine gitmeyin. Zaten iki tanesi ölüdür orada.
Alıyor musun videoyu? Kimse küfür yazmasın.
Alıyorum.
Oo.
Be.
Bunları al, al bunları.
Aldım zaten içinde.
Oho
Al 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 al.
Vay vay.
Oha.
Bak, bu, bak şimdi bak bak. Pus bir yere, ha pus bir yere tamam.
Pus bir yere.
Biraz sola gel, biraz sola gel, adam görelim yani.
Tünelde diyor salak, tam görmeyi. iki yüz elli.
Görüyor görüyor. Bak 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 bak. Oğlum hepsi hile lan.
Hepsinde var.
dokuz vuruş lan.
Şuraya baksana lan.
Ya sen S S'den vuruşunu görsen.
Keleş, keleşin şeyinden daha çok sıkıyor.
Tamam tamam tamam. Al.
Kapatayım mı?
Hiç yok yok, devam.
Basede kalın lan, bir tanesi çıktı, basede kalın.
Aynen base kal.
Zaten adam
kal. En geri gel, en geri gel, en geri.
En güzel videoyu burada alırsın.
Şurada bekle.
Kafa bugu yaptın hacı.
Tam görmüyor, karış şurada beklerken tünelde zannetti adam.
He, kafa bugu yaptım ben.
Adam da ne güzel yazıyor ha. Tünelde iki yüz elli can var. Hile olduğu belli.
Teşekkür ediyoruz.
Adam tabancayla kaçtı sıkıyor öyle lan.
Oradalar. Oradalar ha. Ortaya tertemizi alır lan o.
Hafıza bak, basadan vurdu.
Hafız geberdi.
Bak tahtaya girmiş. Adam içinde, içinde, şeyin içinde.
Duvarın içinde. Basaya kaçın lan base. Basaya kaç. Resme basaya kaç.
Abi,
Zamandan kazan kaç. Oğlum niye kaçmıyorsun basaya ya?
Çıktı geliyor baba. Oha.
Geldi geldi.
H K'si kaçtı sıkıyor biliyor musun sen?
on beşli sıkıyor, on beşli, on beşli.
O ne öyle?
Tabancayla.
Vur araya gel, bizi destek gel.
Görev tamamlanamadı.
<laughs>
Nasıl sıkıyor öyle anasını?
Tamam dur dur dur, alıyorsun değil mi?
Aldım aldım.
Tamam bun, buna da ban atmasınlar artık. Hadi.
Kapatıyorum.
Yok yok Devam et devam et.
Allah.
Silver at Esat.
Geride bekle. Ha burada bekle, ha burada. Ha burada bekle beyler.
Sanki bir şey yapabileceksin lan.
Geç abi karşı, tamam. Karşıda beklesem pus oraya.
Kafa bugu yapam. Nereye yapacağız?
ben Geçeyim, tamam.
Buradan kafa bugu nereye yapılır amık? Yok ki yapacak.
Oğlum sen biraz terbiyeli ol lan. Ne terbiyesiz bir çocuksun lan sen.
Bak bak yazıyor basın.
Yavuşaklı.
Görünme görünme Mustafa.
O yazıları al ha.
Öptüm. Uçarak geldiydi bir de. Yazık.
İlk kan.
Çektim hepsini.
Çekildi adam, vurun.
Mavi takımda ölen yok.
Bak gir, girmeyin oraya yine.
Abi görüyor seni, girme oraya.
Duvardan sıkıyorlar.
Hafızda var ya.
Kırmızıya düşürdüm onu.
Hafızda var.
Hayır hayır, şeyde de var. Fujik Fujik.
Tamam onu diyorum işte. Fujik'te hafızda var.
Fujik var, onda da var.
Hafıza alamıyoruz Alsak beraber durun da alalım.
Hafız kaldı. Baseden
Bak, bak şimdi.
Aa, hafız kaldı.
Bak şimdi dur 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 gitme.
Gitmeyin sakın.
Gel gel.
Gelin bebeğim diyor. Avcı ne yalan sen?
<laughs> Batı tarayacak mal. Bak şimdi tarayarak çıkacak herkese kafa.
bir yana bahçeden tarayacak ha.
Esat gel Esat.
Benim yeriydi.
Gel gel gel. Yakın durun da hemen restleyelim.
Oğlum o geller yine bir bok yapmaz görürsünüz.
O gelir ne yapacak?
Oh yeah.
Geldi
Geldi mi?
Geri çekilin
var ya.
Lan gitme. Lan görüyor seni, gitme.
Adam nasıl sıkıyor dehşet.
Oğlum adam.
Geldi Trabzonspor'u. Baba sıkıyor.
Nerede nerede?
Bak,
Bilmiyorum ki, sıkıyor bana. Piyade yiyor ama.
Başka bir yerden sıkıyor bana. Nereden sıkıyor?
kutu, Kutu arkasından sıkıyor bak.
Bak baseden vurdu.
Nereden geldi?
Base değil, base değil.
Kutunun içine girmiş oğlum adam.
He.
Yo yo giriş şeyde önümüzde, tam karşımızda.
Lan içine girmiş. Ya niye oraya gittin kardeşim?
Öldürdüm. <laughs>
Kral öldü.
Bir şey yaptığını zannediyor ama.
Yan kule geçer mi hepimiz?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Aa şimdi geliyor. Baseden arayacak. <laughs>
Hızlı da hızlı şey yapın, bakın şimdi çıkacak hemen.
<laughs> Orada durma Mustafa.
bir iki üç sıkın. <laughs>
Ahmet gel Ahmet.
Korkuyorum lan.
Adam pro oğlum.
<laughs> Korkuyorum
Ben rastgele sıkıyorum, belki düşer icabı.
Ya Allah bismillah.
Araya mı geçti lan?
Gitme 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 gel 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 gel.
Sizin için öleceğim.
La gitmeyin daha arkadaş. Abi gitmeyin.
Tam kafadan.
Birisi bende.
Ne kadar sıkarsan sık adam iyileşti.
Oo.
Alamayız ama.
Yeah.
Ya arkadaş gitme Ferhat.
Bak. Rahat otuz sene geldi.
Bomba atın çeker.
Geliyor, tünele giriyor.
Ona vurdum bir tane.
Lan.
Allah belasını versin. O hafız nereden sıkıyor?
Murat görüyor zaten seni. Helal.
Vurdum dal vurdum.
Darın darın darın.
Resle resle resle. Resle de geç. Fujik değil ha.
Bu Fulik'te de var.
Var tabi.
Lan üstünde kaldı lan adam.
Ama o mal fazla kullanamıyor.
Tünelde tünelde.
Bıçak bıçak galiba ona bıçak.
Helal.
Helal.
Ne bıçağı oğlum, yerini yok sen.
Adam hile diyor bıçak lan, manyağa bak.
Ya Saim ile değil ki. Fujiki ile Kara Hafız ile.
Olsun.
Fuji kullanamıyor. Hafızı vurduk mu tamam el bizde. Basa tar taratacağım bu adamı.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Basa tarayacak şimdi bak izleyin.
Ya basit arası ne fark eder?
Bak beşe beşte base.
S S'de.
beşe beşte base.
Geri gel Ferhat.
Oh
Ferhat geri gel.
Base en başta oyunda
yedi yüz yirmi megabayt oldu lan.
Oğlum adam hızlı koşuyor öyle zannetme ki bizim gibi gidiyor.
yedi yüz yirmi megabayt oldu.
Base tarayamaz, oyunun en başında base yapsaydı yapardı da şimdi zor.
Oturdu.
Reste reste seksen üç canı var. Reste hemen. Ya Ferhat.
yirmi bir.
Be.
Adam
de bak.
Zayıf
zayıf arıyor la.
Oğlum hemen rest diyeceksin ya.
Bunda da var oğlum.
Geldi önünde.
Hepsinde var, hepsinde.
Önünde Güney abi. Arkanda Güney abi.
Kaybettik.
Oğlum Ferhat.
Adam zayıf tarıyor.
Ya tam sana yürüyordum, adam zayıf tarıyor. Vurdu ya, ne yapayım?
Ulan oğlum ne yapıyorsun oralara çıkıyorsun falan. Saçma saçma hareketler yapma. Gidiyor ileriye tabanca atma bir şeyler yapıyorsun orada.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Şöyle kenarlarda ölün oğlum, kutunun kenarlarında bir kişi baksın rese.
Kafa bugu yapın mümkünse.
Zayit vücutta vuruyor zaten. İki tane attım ölüyorum.
Adam bir tane atıyor zaten. İkiye gerek kalmıyor ki ne.
Atma kırmızı, atma şimdi.
Otur.
Gelirler şimdi.
Resle.
Geldi geldi.
Resle.
Kırmızıya düşürüyorum ben. Düştü. Kırmızıya düştü o.
Oha mı?
Kaydırıyor adam var ya.
Diğer eliye de yedim.
Savaş kurdu.
Dur çıkma oradan, çıkma Ahmet.
Kara kaldı, kara hafif kaldı.
La bir çık yandan.
Güney abi hala reşliyor gözüküyor ha.
Gitme, gitme.
Bak karanlık taşıyor mu?
Herhalde herhalde hepsi hile reşliyorlar baksanıza.
Asıl adam ölmedi ya. Gitme.
Profesyonel olan ölmedi lan.
Oy Güney abicim.
Vurun şunu la, geldi diğeri de geldi. Vurun. Araya girdi, o hile değil. O diğeri köprü alt şey. Geldi. Geldi, hile alan da geldi.
Lan. Reste reste.
Geldi tam köşede. Oğlum tarayın orayı la hep beraber.
Girdi girdi.
Oraya girme.
Resliyor hileyi.
Kafadan. Süper. Tam kafadan.
Arada diğeri.
Hafız öldü, koş.
İkili combo.
Hücum edin.
Öldürdüm anasını.
Biriniz res attın.
Nerede lan?
Bıçakla etmiyor, bıçakla.
Ne bıçağı direkt alsak ya. Ben başa kalıyorum, siz gidin.
Yakaladık yakaladık, Ferhat yakaladı, helal.
Helal.
Oğlum ben hileleri öldüren siz, oh bıçağın tadına siz varın.
Bu beşe beş olsun direkt şey yapacak. Baset arayacak.
Baset arayamaz. En başta oyunda açacaktı oyunu.
Bekle açam diyor. Anasız ya.
Şerefsiz açan diyor.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Al, al bunları, al al hepsini al.
Bir, bir gigabyte oldu, bir gigabyte.
<laughs>
Tamam tamam.
Oğlum sen ona bakma lan. Yani.
Ben kafa bukunu yerleşen tekrar dur. Kafa içeride mi lan?
İyi lan.
Bilmiyorum ki dışarıdan mı? <laughs>
Ya şuraya bak.
Orada orada.
Yakalandı.
Kafan içeride içeride.
Vurmadı benimki.
Ha öyle kal Mustafa. İçeride şu anda.
Henüz ölen yok.
Geriden sık Ferhat.
Tarayın orayı, tarayın.
Şuş.
Geldi vay. Reste lan reste Mutlu yanındayım.
Atladı atladı.
İkili combo. Savaş kurdu.
Karşıya mı?
Yani.
Atladı geldi helal. Az sonra baseden zarar artık.
Dalın dalın dalın. Hile kaldı reslemesin.
Bıçak bıçak.
Görev tamam. Kazandık.
<laughs> Ne bıçağı lan?
Hadi lan alırız lan.
Oğlum ben de
<laughs>
Alırsak acayip acayip rezil olur ha.
hileli gibi oynuyorum lan.
Basit arayacak oğlum. Basit arayacak.
<laughs> Murat, Ahmet.
Aa.
Ben de hileli gibi oynuyorum aman koyayım.
Hı.
Sil Murat.
Aha kırmızı olduk.
Esat.
Kırmızı da kötü.
Esat at.
He.
Gel kırmızıda bassak yaparız yani.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Yok yok. Basa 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 geri gel
Yapam yapam. Gitme.
Başa yapın lan,
Ferhat.
Biz fazlayız.
kırmızıda mı dalacağız oğlum?
Nereye? Aa, buraya mı gireceğiz? Buraya girelim lan.
Ben girdim buraya vallahi. Neresi buraya? Bak hele girdim.
Burada kutu yok.
Saraya uçarak geldi. Ölmüyor lan.
Allah!
La nereye gitti o?
Ölmüyor lan.
La şimdiden kayboldu.
Işınlanıyor, ışınlanıyor.
La diğerlerini vurun, bırakın onu, diğerlerini vurun.
Onu atma. Reste.
Allah.
Reste.
Hadi maç bitti.
Res at bana.
As Asat reste.
Alın ya da ayrılın.
Hafız sıkıyor bismillah.
Salak, hilesi bozuldu malın.
Nereden sıkıyor bu it?
Hilesi bozuldu.
Ne oldu baba?
Lan sıkıyor bana, sıkıyor.
Ölüyor musun sen?
İnternette.
Canımı götürüyor ama bir şey olmuyor. Allah bismillah.
<laughs>
Bilmiyorum.
Öldürecek hepimizi.
Lan it oğlum ya, bana sıkıyorsun.
Lan öleceğim.
E.
Res attın biriniz.
Ne?
<laughs>
Lan mermi bitti lan.
İpek ne yapacak?
Şerefsiz. Reste
Oha
Direkt onu
reste reste reste.
ya.
da götürün ya.
Gebermiyor la adam.
Reste.
Tamam.
Ben kaçıyorum.
Ananı.
Akşam sekizde evde.
Oğlum.
Of tamam kapattım.
Oğlum zaman bitene kadar dikkatli res atın.
Beni de resleyin.
Biri kaçsın ya. Restleyen kaçsın gitsin.
Ben kaçtım vallahi ya. Hacı resim de bitti.
<laughs>
Gel lan gel buraya gel.
Tek kaldın tek.
Yarrağı.
Aldın değil mi hepsini?
Resim de bitti vallahi.
Aldın mı Mustafa?
bir gigabayt yüz yetmiş altı megabayt. Gel gel.
Geldi abi geldi.
Nasıl avcıyla koduğu gibi buluyor valla.
Işınlanıyor ya. Gel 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 arkasından arkadan dolaş, bizim basaya gel.
Dalga geçecek sana.
Al
Bizim basaya gel.
Lan geliyor arkadan.
al al kaç kaç.
Bizim basaya gel.
<laughs> Resi yok, resi yok.
Sıkmaya çalış adamı.
Lan basaya git diyorlar sana oğlum.
Adam sıkıyor durmuyor ki.
Çıktı şimdi şeye gitti, ışınlanamaz. Çık şimdi.
Bizim basaya abi sık sık sık.
Görev tamamlanamadı.
Ya.
Oo.
Kaybet.
Baseden çık iki yüz on beşi var.
<laughs>
<laughs> Canı kaçmış la.
Şimdi ben böyle itin an
<laughs> Canı kaçmış.
annesini bacısını be Rabbi açtıracaksın açtım.
Şerefsiz ya.
Bir de sevindi kilesi bozuldu yani. Ne bozuldu şerefsiz açmış.
Sövme lan Ahmet, sövme. Oğlum sövmeyin, S S değil. Hala S S değil.
Hayır kapat şimdi.